Feel me.
Şu anda Tahran'ın başkentine geldiğimize inandım. İran'ın kadınları benim eşime nasıl bakıyorlar?
Yani burada geldiğimizden beri kazıklandığımızı düşünüyorum her konuda.
Bana tikilip baktı, dövecek gibiydi. Burada biliyorsunuz şeriatla yönetiliyor falan. İran'da %90 arabada direksiyon kilidi var. Neden? Merve Hanım, İran'a gideceğiz diye heveslenip, heyecanlanıp burnunuz mu kanıyor heyecandan?
Güldürme.
Nasıl duygularını alayım peki?
Çok heyecanlıyım İran'a gideceğimiz için.
İran
Avrupa gibi değil.
Celali takvimine Cebri miydi?
Ne Celali.
Ne takvimiydi?
Öyle bilmiyorum.
Bir takvime gidiyoruz şu anda.
Oğlum ne bak. Tamam, böyle çekme, ayıp.
Ayıp mı? <laughs> Tamam, ayıpsa kapatıyorum şu anda.
Tamam.
Şu anda ne sırasındayız? Yılmaz.
Pasaportumuzu kontrol ettiler. Bir daha kontrol ediyorlar. Orayı ben de anlayamadım ne sırasında olduğumuzu. Anlamadım ya.
Şöyle görüyorsun.
Bak iki sıra, üç, dört tane sıra var.
Yoğunlaştı be.
İkisinde İranlılar yazıyor. Bir tanesinde yabancılar yazıyor. Ama yabancıların kontrol edildiği yerde kimse yok. Ben de daha çok yabancı tipli insanlar bu tarafta olduğunu düşündüğüm için buraya geldim.
Ha, mantık sen. Evet.
Aynen, diplomat yazıyor burada da.
Bravo.
Herhalde ben diplomatım.
Sen diplomat mısın? Hı hı.
Herhalde diplomat.
Tamam.
Buradan göreceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Merhabalar. İran'dan birinci günümüz ve
Merhabalar. Konuşmam böyle. Ya Allah bismillah. <laughs>
İran'a geldiğim için kapandım arkadaşlar. Burada kadınların kapanması zorunlu ve pantolonun üzerine de uzun bir şey giymeniz gerekiyor. Var mı İran'la ilgili minik izlenimler? Şöyle etrafı göster.
Ya İran havasından mı, suyundan mı anlamadım ya da bizim yorgunluğumuzdan, bu üç seçenekten biri, buna siz karar verin. Böyle bir halimiz yoktu. Biraz dinlendik, o yüzden geç çıktık dışarıya. Tam iftar vakti. Ha, bu arada en önemli bilgiyi size bırakıyorum. Buyurun.
Burada Ramazan'ın son günü, Türkiye'de bayramın ilk günü. Burada bayramı ertelemişler bir gün karar alarak.
Kendiliğinden ertelenmiş. Bana böyle bir bilgi gelmedi ama.
Ya hilali görmedik falan mevzusu var. Doğru yanlış bilmiyorum. Burası bir gün geç yapacak bayramı. Şöyle etrafta neler var neler.
Etrafta kimsecikler yok. İftar vakti.
İftar vakti, marketler bile kapalı. Ramazan'da gelmenizi tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Erkekler kadınlar ayrımı da var galiba. Evet varmış.
Ana.
O kısım burada ne yapıyorsun? Neyse. Şöyle biletimizi de gösterelim. Bu biletle şimdi şu kapılardan geçeceğiz. Bunun tanesi 2,5 tümen. 2,5 bin tümen. Yani ne kadar ediyor?
1, 5.
1 lira, 1,5 lira falan. Çok değil. Okutalım. Okumuyor.
100 koy, öbür türlü koy.
Vay. Şöyle kadınların beklediği yerler var. Şu taraf kadınlara ait. Öbür tarafta erkeklere ait.
O zaman sen de erkek tarafında bekliyorsun şu an.
Evet ama şöyle şuradan şöyle göstereyim. Eğer yanınızda refakatçi bir erkeğiniz var ise mesela onunla beraber erkek tarafına da gidebiliyorsunuz.
O kişi ben oluyorum. Metro geliyor, çek. Metro hızlı geliyor. Ha, çekiyorsun zaten ben. Evet.
Peki. Dediniz ya tedbirler alalım. Peki.
İşinize yarar bir bilgi olması açısından şöyle bir İran metro istasyonlarını göstereyim istedim. Şimdi biz buraya geldik, Tahriş Pazar'a. Tahriş Pazar için bu Line 1 dedikleri hat var, kırmızı hat. Bunu takip ettik. Şimdi Tahriş Pazar'dayız burada ve şeye gideceğiz. Tabiat Bridge'e gideceğiz. Tabiat Köprüsü'nde. O da onun için de Şahit Hemmat ya da Hakhani'de ineceğiz. O yüzden şuradan şuraya gitmemiz yeterli olacak ama kalacağımız yer mesela bizim şuraya yakın. Oraya gitmek için yine bu hattı kullanabiliriz. Böyle başka gezilecek yerleri oldukça hatlardan göstermeye çalışacağım size. Yani en azından işinize yarar bir bilgi olsun istiyorum bu videoyu izlediğinizde. İran'a gitmeden önce hazırlık yapmış olursunuz.
Şu anda Tahran'ın başkentine geldiğimize inandım. Çünkü insan dolu her tarafta burada. Bizim olan bölge sanki savaş bölgesi gibi. Kimsecikler yok sokaklarda. Dedik İran böyle bir yer olamaz. Döndür etrafı göster. Başkent olduğu anlarsın insanlar. Evet. İşte bu.
Evet, şu anda Tahran sokaklarında gezerken benim gözlem yeteneğim iyi olduğu için herkesi gözlemliyorum.
Bak kendine.
Kendimi de överim bilirsin. Birini öveceğim an kendimi önce överim.
Allah Allah.
Her neyse, gezdiğimiz anda İran'ın kadınları benim eşime nasıl bakıyorlar?
Nasıl bakıyorlar?
Bildiğin seni gözleriyle böyle süzüyorlar.
Neden acaba?
Güzel olduğun için bu. Bence.
Bence biraz değişik olduğu için tarzım olabilir.
Evet, tarzın İran ama İran fashion tarzı var sende şu anda.
Herkes benim gibi giyinmiş diyorum ama ben onlar gibi giyindim. Biraz onlara şapkamla vizyon kattığımı düşünüyorum. Buna şapka devrimi getir.
Evet. Sonra senin de sarayın olur.
Abi çok saçma bak.
Düz bir saray.
Kapanıyorsanız tamam kapanın, okey. Ama saçınızın onda 9'u gözükürken bir yerini kapatmak çok saçma değil mi ya?
Evet, bu arada saatime baktım, 10.000 adımı tamamlamışız.
Oo, çok iyi.
Evet.
Daha yarım gün oldu.
Daha yarım günde 10.000 adım. Allah büyük.
Hadi bakalım, yemek yemeye gidiyoruz şimdi.
Artık yemek yemeye gidiyoruz. Biraz acıktık. Çayır çimen geze geze. Oy, oy. Arkamızda lütfen saray var. Ama
Saray var, bir dakika. Şöyle alalım sarayla kendimizi.
işte şanssız bir saray.
Böyle yeşilliklerin içinde, ormanın içinde bir saray var. 40 lira. <laughs> Buna taktık. Çok saçma.
Geldiğimizden beri, girdiğimizden beri 40 liraya taktık. Takarız abi. 40 lira.
40 lira abi.
Bence turiste bu para.
Saçma. Hiçbir şey yok. Bence de evet.
Evet, şu anda Sadabat kompleksinin içerisindeyiz. Arkamızda gördüğünüz yer nereydi Merve Hanım?
Mellat Palace, White Palace diye de geçiyor saray.
Saray. Yaklaşık Türk parasıyla 40 TL.
40 TL. Yani çok da bir şey yok yeşillikler arasında. Hani böyle yeşilliklerin arasında olması güzel. Ama yani değecek bir şey göremiyorum ben açıkçası.
Yani Tahran'a geldiğinizde burayı aman aman burayı da görelim demenize gerek olmayacak bir yer.
Yani ben burayı da görmezseniz nereye göreceksiniz onu da bilmiyorum yani. Çok bir şey yok açıkçası.
Evet, çok
Yani burada geldiğimizden beri kazıklandığımızı düşünüyorum her konuda, her alışverişimizde. Burada da bence bir dolandırıldık ya.
dolandırıldık ya, para gitti ya. Evet, şu anda İran'da bir de dikkat ettiğimiz en önemli hususlardan biri, bilgiyi söylemeden olaya geçiyorsun.
Tamam, devam.
Neyse, en önemli bilgi, İran'da %90 arabada direksiyon kilidi var. Neden?
Neden?
Hırsızlık çok galiba, araba hırsızlığı.
Olabilir. Evet, bu bilgiye çok işinize yarayacak diye düşünüyoruz. <laughs> Ne yaparsanız yapın bu bilgi. Dinliyoruz seni Orkun'cum köprü hakkında.
Evet,
Tabiat Bridge'e geldik.
Şöyle göstereceğim. Gel gel. Oo. Çok güzel görünüyor arkası. Şimdi sana geliyoruz. Orkun Bey, dinliyoruz.
Bana gel arkadaşlar. Gerçekten bugün biraz yorulduk. Yaklaşık bir 20.000 adım falan attık. En son buraya geldik. En güzelini de buraya saklamış gibi olduk. Birazcık güzel bir yer gerçekten. Tabiat Bridge eskiden şeyden, tabiat anadan gelme. Tabiat anadan yapılmış burası. O yüzden buraya Tabiat Bridge demişler. Gayet güzel. İran'a gelirseniz Tabiat Bridge'e gelinir mi? Gelinir.
Evet, gelinir. Güzel arkadaşlar. Burayı beğendik. Biraz metrodan inince böyle piknik alanı gibi bir yerden geçiyorsunuz. Yukarı yukarı doğru tırmanıyorsunuz. Sonra navigasyon tam doğru götürüyor. Navigasyonu takip edip gelebilirsiniz.
Gelebilirsiniz. İran'ın ikinci gününden hepinize mutlu günler arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi biz
Gülistan.
Gülistan Palas'a geldik. Girişler yine Türk parasıyla
Çok pahalı. 40 lira falandı.
40-50 lira. Dün biz o parayı verince hangi saraya vermiştik?
Sadabat.
Sadabat Sarayı'na verince bu sefer buna bu kadar para veremeyiz dedik.
Evet, kişi başı 40 lira. Yani bozdurduğun zaman kur kaybediyor. 50 liraya denk geldi. Çünkü biz bayağı kötüden bozdurduk parayı. Her taraf kapalı diye exchange'ler. Yani bize 50 liraya geldi kişi başı ve çok da memnun kalmadık. O yüzden bir yarısı tadilatta olan şöyle, şurada güzel bir fotoğraf bile çekilemeyeceğimiz bir yere 40 lira vermek istemedik.
İstemedik ve ne yaptık?
Sonra pazarlık yaptık.
Biz bu sefer pazarlık yaptık. Ben olmayan İngilizcemle dedim ki two person 1 million, yani 40 lira.
Bir kişi, aynen iki kişi fiyatına bir kişi fiyatına iki kişi girebilir miyiz falan diye sorduk.
Adam ne dedi? İngilizce aman İranca şeyleri arkadaşlarına, bunlar İbrahim Tatlıses'in ailesi dedi.
Ailesi dedi.
Bu olay <laughs> bizi gerçekten şok etti. Ben bundan sonra İran'da her yere gittiğimde ben İbrahim Tatlıses is family diyeceğim. Böylece indirim alacağımı düşünüyorum.
<laughs>
Benim adımı bir yerde kullanmayacaksın bir.
Ben kullanmıyorum ki abi.
Ulan kullanmayacaksın. Sen ne yaptığını bilirsin. Sana adam gibi söylüyorum. Bir.
İbrahim Tatlıses sayesinde indirim alacağım. Hiç aklıma gelmezdi ama. İbrahim.
Sağ olsun. İbrahim Tatlıses'e de buradan selamlar.
Selamlar. Şimdi Azadi Tower'a geldik. Şöyle göstereyim. Şöyle bir İran'ın simgelerinden böyle Fransa'nın Paris'inde Eyfel'i varsa İran'ın Tahran'ında da Azadi Tower'ı var. Ne oldu arkamdan <laughs> böyle yapıyorsun?
Seni tasdikliyorum.
Allah Allah. Şapkamı çaldı. Ben burada başörtümün de üstüne oturuyor.
Kaldım böyle.
Şapka bana daha çok yakıştı diyenler aşağıya yorum yazarsa sevinirim.
Allah Allah. Şapka benim ya. Çıkar şapkamı.
Hayır, şapka bana daha çok yakıştı ya.
Şöyle arkadaşlar, siz de geldiğinizde şöyle çimlere çökebilirsiniz. Biz böyle bıraktık ayakkabıları falan.
Yayılabilirsiniz.
Şöyle oturuyoruz. Güneşleniyoruz.
D vitamini, bol bol D vitamini aldık Tahran'da. İnşallah başımıza güneş geçmez.
Senin geçmez. Benim geçebilir ama.
Ben bilmem. Daha yeni şapkanı aldım lütfen.
Daha yeni derken bir yarım saat oldu.
Yani bir yarım saat oldu.
Buraya oturup donut falan yedik. Yediklerimiz, İran'da yediklerimiz videolarında görebilirsiniz. Ay konuşamadım.
<laughs> İran'da
İran'da yediklerimiz videosundan görebilirsiniz. Falan işte. Evet, bir camiye geldik ve camiye girerken beni uyardılar. Üzerime böyle bir şey verdiler. Bunu giymem gerekiyormuş. Hani pantolonla falan giremiyorsunuz buraya. Üstünüzün de tamamen kapalı olması gerekiyor. Herkese bu örtüden veriyorlar. Bu tip örtüden. Şurada ücretsiz bir şekilde alıp giyiyorsunuz. Giymeniz zorunda ama içeri. Evet. İçeri yoksa almıyorlar. Şimdi içeriği gezeceğiz. Orkun'a hiçbir şey demediler. O rahat. Nasıl ya?
Ne? <laughs>
Nasıl ya? Nasıl Orkun Bey? Kraksınızı beğendiniz mi?
Çok iyi gidiyor. Arda kardeşim, senin ayak numaranı buldum. Gel benimle. Evet. Bu senin ayak numara kardeşim. Sana soru.
Sor.
Gittiğimiz hangi kilisede ben günah çıkartmaya çalıştım?
Ukrayna.
Yes, of course. Ukrayna'nın neyi meşhur?
Neyim meşhur? Kruvasan.
Kruvasan, evet. Tamam. Evet, şu anda İran'da benzinlikteyim ama litresi 1 lira 75 kuruş. Ben şimdi şuradan adama gitsem ya bana bir oradan 10 litre bir benzin ver de kurşunsuz gideyim arabamın deposunu doldurayım dese acaba ne der? Diyelim mi? Hadi gel bir diyelim. Evet, daha demin söyledim ama adamlar bana tip tip baktı. Dövecek gibiydi. Burada biliyorsunuz şeriatla yönetiliyor. Falaka cezası yemeye falan şey değilim şu anda, hazır değilim. O yüzden ben Türkiye'den mazotumu almaya devam edeyim. Gayet. Herkese merhaba.
Merhaba, biz artık dönüş yolundayız. Havalimanındayız. Akşam gece saat 3 civarı.
3 galiba. Evet, bakıyorum. Türkiye saatine göre 1.30 hala.
Ama burası saatine göre 3.
3.
Bir saat sonra kapılar açılacak diye bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Bir İran macerasının daha sonuna geldik, iyisiyle kötüsüyle. İran'ı tavsiye eder miyim?
Evet, güzel bir soru.
Tavsiye eder misin?
Ederim, gelsinler, görsünler, değişik bir kültür var. Yani nasıl desem, Arap değiller. Türk de değiller. Tam Tebriz'i şey yaparsak orada Azerbaycan Türkleri var ama Fars kültürü değişik bir kültür açıkçası. Onlar da anladığım kadarıyla Arapları sevmiyorlar. Araplara çok zıt gidiyorlar. Kendi alemi, başka bir alemleri var. Yani gelip bence burayı görmeliler. Özellikle Tahran'ı görmenize gerek yok. Herkes güney şehirlerinin çok çok daha güzel olduğunu söyledi. Bence gelirseniz Tahran'da çok da görülecek bir şey yok. Bir tane abi şey dedi Tahran için. Burası da Türkiye'nin Ankara'sı gibi dedi. Orkun çok bozuldu. Hangi şehriydi orası?
Şiraz.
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 Şiraz, oraları gezmeniz bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, gelmeyin abi. Bence. Ben İran'da çok bir şey bulamadım. Ülke gördüm. Diyelim.
Haritadan bir ülke daha silin.
Haritadan daha bir ülkeden daha tik attım.
Ben tavsiye ediyorum, gelsinler görsünler.
Ben bilmiyorum.
Hadi o zaman soru sana. İran'da geçirdiğimiz 3 gün boyunca en beğendiğin şey burayla ilgili.
Safranlı milkshake.
Peki yerlerden en çok, gittiğimiz yerlerden en çok hangisini beğendin?
Gülistan Sarayı.
Gülistan Sarayı güzeldi. En sevdiğim şey safranlı <laughs> ice cream. Tahriş'teki camiyi beğendim. Orası çok güzeldi bence.
Orada çünkü piknik yaptı orada.
Ben
Halının üzerine oturdu, piknik yaptı bildiğin. O yüzden çok sevdi.
yok.
Türk kültüründe biliyorsunuz piknik çok sevilir. Evet.
Evet.
Siz de yorumlara yazarsanız, bir de şu aşağıda sol köşede like tuşu var. Ona da basmayı unutmayın, tamam mı? Like tuşuna.
Evet. Yeni bir videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.